Buğdayda gerçekten sıkıntımız çok büyük görünüyordu. Yaklaşık 15-20 gün öncesine kadar. 15-20 gün önce yağan yağmurlarla birlikte buğdayda korktuğumuz başımıza gelmedi. Şu anda gelen yağışlarla birlikte buğdayımız da bu sezon gerçekten bizlere bir kazanç kapısı olacak gibi görünüyor. Verimli görünüyor. Gelecek olan bir yağmurla beraber buğdayda da verimli bir sezon geçireceğimizi ümit ediyoruz. Ya, geçen sene buğdayımız iyiydi fakat kalitede problemimiz vardı. Bu sene de görüntü itibariyle iyi olacağı görünüyor şu an itibariyle. Umarım çiftçi gerekeni yapıyor. Pasını attı, kök boğazını attı, gübrelemesini de yaptı. Yağışlarla beraber bu sene umarım hem verim hem de kaliteyi de yakalamış oluruz. Şimdi geçen yıl gerçekten buğdayda bir sıkıntımız oldu. Kalite proteinde, hektolitresinde bir problem yaşadık. Bu sene onu yaşamayacak, umarım yaşamayız.